Merhabalar. Bugün Kadıköy'e geldik, Fikirtepe'ye. Burada iş ortağımız Qopuz Enerji'nin kurmuş olduğu 2 adet 120 kW hızlı şarj istasyonu ve 3 adet AC şarj istasyonu mevcut. Bunların hepsini beraber inceleyeceğiz. Qopuz Enerji bu projede Charge Teknoloji ile çalıştı. Charge Teknoloji'yi hepiniz biliyorsunuz. %100 yerli bir firmayız. 2019'dan beri şarj cihazı ve çözümleri sunmaktayız. Burada da 2 adet hızlı şarj istasyonu DC ve 3 adet AC şarj istasyonumuz mevcut. Bu istasyonların en güzel tarafı site sakinlerine özel değil, tamamen halka açık. Uygulamasını indirerek bu imkana sahip olabiliyorsunuz. Öncelikle DC cihazımızdan biraz sizlere bahsedeyim. DC cihazımız 120 kW çift çıkışlı hızlı şarj istasyonu. 10 inçlik bir ekrana sahip. QR'ları okutarak ekrandan şarja başlayabilirsiniz. Sağında ve solunda uygulama etiketleri mevcut. Qopuz Enerji'ye ait. Bu QR'ları okutarak da uygulamasını indirerek şarj imkanı burada sağlayabilirsiniz. Hemen ileride çift çıkışlı AC şarj istasyonumuz mevcut. Burada da 10 inçlik bir ekran kullanıyoruz. QR'ı ekrana okutup şarj imkanı sağlayabilirsiniz. Bu cihazları İstanbul Maltepe'de üretiyoruz. Tamamen bize ait bir cihaz. Kasasından içerideki CCS, HMI kontrol kartlarına kadar hepsi İstanbul Maltepe'de yapıyoruz. Şöyle devam edelim. Burada sırasıyla 3 adet AC cihazımız ve tekrar 120 kW DC şarj istasyonumuz mevcut. Evet, cihazları inceleme fırsatı bulduk. Ortam ve kurulum alanı gayet güzel. İstanbul Fikirtepe'ye geldiğinizde bu istasyona mutlaka uğrayın. Burada Hasan Bey var, Qopuz Enerji. O sizi karşılayacaktır. Buraya yakın zamanda kahve otomatı falan da gelecek. Güzel bir hem şarj deneyimi yaşarsınız hem de kahvenizi yudumlarsınız. Elektronik kartından yazılımına, mekanik tasarımından kasasına kadar tüm bileşenleri Ar-Ge ekibimizle, gücümüzle geliştiriyoruz. Bugün burada yaptığımız kurulum vizyonun sahaya yansıyan bir örneği. Umarım daha güçlü, daha büyük projelerle tekrar birlikte oluruz. Charge Teknolojiyle kalın, enerjiniz hiç bitmesin. Sevgiler.